Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle The Classrooms oynuyoruz. Yani Poolrooms. Pool Rooms'ta
Classrooms'un Poolrooms bölümünü oynuyoruz arkadaşlar.
evet.
Şimdi başlıyoruz. Ben oynayacağım.
Videonun sonunda abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar, ben korkak bir çocuk olduğum için şaka lan şaka, korkanın çocuğu mu olur? Neyse biraz boş yaptık arkadaşlar. Doğru oynayalım.
Arkadaşlar biz videoları izledik.
Evet.
Bizde biraz akıl gitmiş bizde.
Evet.
Yani aklımız geri geliyor. Aklımız geri gidiyor derken aklımız çalışmıyor demek.
Yani mal. Malız. Wow, git be yazı.
Dur bir. Bakacağım çantaya. Dur bir. Şu pimpon topu.
Şeyi aç.
Danger level. 0. Eşyalar duruyor en azından.
Yani kimse yok değil mi?
Evet. O siyah yer hariç. Siyah bölge var ya, 51. bölgeye benziyor.
Sus. Ağzını açma.
51. bölge.
51. bölge bölge diyorsun ama ben korkarım oğlum öyle şeylerden.
40. bölge. Bir de arkandan geliyordur.
Korkarım.
Arkadaşlar Akif oynuyor. Altına sıçacak herhalde.
Evet, ben şöyle çekeyim biraz. Heh. Tamam. Arkadaşlar nerede? Nereye gidiyoruz? Bak buraya gireyim mi sence?
Gir gir.
Gireyim girmesine.
Oraya bir git bakalım.
Arkadaşlar çok şey var.
Bu ne lan?
Aa, bu ne la?
Bu ne lan? Şunların üstüne bak. Oh pil. Pilimiz kaç tane lan?
Pil.
5 tane.
5 yeter. Açmıyoruz zaten şu an pili.
Bu ne lan? Ama ben bunu görmüştüm.
Ben ilk defa görüyorum.
Bunu Gamers Türk bile gördü.
Oğlum biz nerelere geldik?
Çok saçma yere geldik. Ne ne ne?
Oha, havada uçtum.
CSGO sanki bu.
Arkadaşlar ben sarı kaydıraktan kayıyorum.
Kay bismillah.
Kaymıyorum.
<laughs>
Aa, şimdi geri nasıl gideceğiz daha? Kanka böbreği.
Ya sen bir tehlike seviyesine bakarız.
Bakayım.
0. Şu an sen bir aç buraya. Bak bunu açtığın an bir bak.
Bakayım. 3.
3.
Yuh. Az sakin kanka.
Fişek gibi geliyorlar oğlum.
Arkadaşlar ben Allah'tan başka kimseden korkmam. Ve sesi kapatmayı unutmuşuz.
<coughs>
Çok yaşa Ahmet abi.
Hay. Sen de gör. Elhamdülillah.
Sağ.
Sen bir baksana şuna.
Dur dur.
Pimpon topuna. Pimpon topu.
17.
Oha!
Sakinsiniz.
İşimize yarıyor en azından o top. Bu burada takılı kalıyor.
Sakinsiniz.
Şu an sana en şanslı harita geldi. Nedenini hiç söylemeyeceğim çünkü siyah mekan yok.
Oğlum niye çağırıyorsun? Arkadaşlar ben biraz odaklandım. Bırak. Aa Ahmet bir sal da. Bırak.
Eğlencesine.
Eğlence mi olur lan bunun?
Hey ho he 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 he. Sesimiz gelmiyor ho he.
Gitmiyor şu an. Ya normalde videoya gidiyor da sesimiz.
Işık nereden geliyor? Işık nereden geliyor lan? Tehlike seviyesine baksana. Dibimizde bir tane yaratık. Hala aynı.
<laughs> Sakin kral.
Sahi.
Sakın bir şeye basma.
Bu hareket etmeden nasıl dönüyor? Hızlıca koş. Fake atarsın. Görmüyor oğlum. Koş koş koş.
Bekle. Sağ mı?
Sağ, düz sağ, düz sağ. Koş seni. Fake at ona, fake at. Seni koştuğun yerden takip ediyor. Geri önü şey yapıyoruz. Ona saklan ona.
Oha. Ona saklan ona.
Ananın ki. Saklandım.
Nasıl oluyor?
Arkadaşlar. Oğlum hani itiyor ya, normal aşağı giden salıncağa saklanacağız. Al gitti.
Abi ya.
Boşa gitti Ahmet. Sen git git diye tutturdun. Oğlum kör oldum. Bir de burada fener mi atacağız?
Şunu tak. Onu tak. El fenerini aç.
Burada ne var? Ana!
Keyif var.
Arkadaşlar buradan gideceğiz sanırım.
Dur bir sen onu kapatsın.
Lan nereye geldik oğlum? Aslında korkunç değil.
Ama bunlar hızlı.
Evet, o sıkıntı.
Götlerine turbo takmışlar.
Turbo göt.
<laughs> Modifiyele.
Bak şuraya saklanacaktık. Anladın?
Ama bizim mallığımız çalıştı. 3 tane kart.
Almayacağım. Şu kaydıraklar hoşuma gidiyor lan.
Benim hiç hoşuma gitmiyor. Zaten kaydık yeteri kadar.
Niye lan?
Luna Park mı oğlum burası?
Evet.
Evet. Orada bir şey yok. Uzun video gelmesini istiyorsanız zaten attık da şanslısınız en az. Uzun video. Arkadaşlar bunun en zor bölümü oyuncak alanı. Oyuncak diyorum. Park alanı. Mavili bir yer var. Şekilli mekilli büyük bir kafa var falan.
Şekilli mekilli bir kafa.
<laughs> Gözlerinin içine garip bir şey girmiş. Nasıl bir yaratık onu bile bilmiyoruz.
Burası neresi?
Yaratık orada.
Hani?
Oraya git. Ya arkana da.
Hani?
Oradaydı ya. Aa.
Sen de halüsinasyon görüyorsun.
Çok korkunç lan abi. Akif'in en sevdiği yer.
Uz bismillahirrahmanirrahim.
O siyah yerden gitsek belki şey yapardık, kurtarırdık da.
Aga gidecek yer yok ki.
Oraya gitme.
Ay tek şey kaldı.
Arkadaş. Bu arkadaş da bir zahmet şey yapsın. Yardım etsin. U de U. Çantaya bak. Pimpon topuna.
Oğlum kimse yok şu an. Dedim. Burada ölmüştük.
Abi korkudan burada ses çıkardığım için gelebilirler belki.
Yok şu an doğmadılar. Açmadım ya.
Ama o yılan var hala.
Dur buraya bakacağım. Yılan varsa lan.
Yılan var.
Oğlum varsa niye gelmiyor? Burada koşuyoruz kaç saattir. Şöyle yerlere saklanacak.
Telefon. Bir türlü bitiremedik ya. Alma onu.
Almayacağım. Yoksa doğuyorlar. Ne oğlum buraya nereye saklandı bunlar?
U de. Buradalar mı?
Oğlum değil değil. Sakin. Buraya girdik değil mi?
Sana paraları da al da bundan sonraki bölümde işe yarayacak.
Vallahi.
Evet.
Burası zaten giriş. Nereye sakladılar aga bu şeyi, bölümü? Her yere baktım arkadaşlar. Buraya bakmış mıydım?
Bu oyun benim Poolrooms benim için cehennem ya.
Evet.
Yani Dark Rooms bile daha iyi.
O şeyi bulmam gerek Ahmet.
Ağaç olduk ya ağaç.
<laughs> Come on, come on, let's find the music. Come on. Come on, let's find the music.
Bu arada diğer bölümdeki bundan sonraki bölümde pil lazım.
Evet.
Buna Ya alacaksın kafalarına fırlatacaksın ya.
Acaba bunu şöyle atacağım mı?
Boş ver. Fırlamıyor oğlum, fırlamıyor.
Boş.
Kaslı değiliz.
Kassızız.
Geldi. Başladığımız yere gel ya.
Gebereyim be. Geber be.
Geber ya.
2 dakika bir geber değişsin aga ya. Hep aynı şey. Aynı şey değil de. Bulamıyoruz ki. Oha. Hep değişiyor ya, bir şey bulamıyoruz. Burada belki pil buluruz. Aynen.
Ay.
Ahmet sıkıldı.
Yok.
Niye?
Şunu bulalım da gidelim ya.
Ben de onu istiyorum, merak etme.
Allah'a dua edeceğim valla.
O.
Allah.
Dur dur. Buradan düz gidiyoruz, tamam mı?
Sağa dönüyoruz.
Sağ değil. Biraz ileri. Aha. Ahmet.
Böyle tam orası mı tam bir bak.
Orası tabii oğlum. Eminim.
Bakayım bakayım.
Orası.
Burası burası.
Kapıyı açık tutmamız gerek ama.
Tamam tamam. O kapanıyor kapanıyor. Kapanıyor.
Bok yedik Ahmet. Bunlar böyle löpçükler.
Boş ver.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Hızlı gidersin.
Harbi ya.
Allah aşkına bulduk. Bak sola döneceksin.
Yeeey.
Sola döneceksin. Düz gideceksin.
6.
Oldu.
Yuh.
Hayvanlar. Bekle bir bunların gitmesini bekle. Şuna bir bak.
17. 14'müş. Gene fazla oğlum.
Bir tanesi yok.
Bir tanesi yok mu?
Yılan yok.
Vallahi.
Asime Koracı yok ki. Büyücü yok, büyücü.
Ha, yok.
Drift attı oğlum. Sola döneceksin buradan.
Tamam.
Sola döneceğim. Düz gidip bir yerden sağa döneceğim.
Arkadaşlar bakıyorum.
Bitiriyoruz arkadaşlar.
Sus da.
Ay.
Belki bitiremeyeceğiz.
İnşallah bitiririz.
İnşallah.
Bir baksana şu topa.
17.
Yılan da geldi ya. Şimdi hepsi burada ya.
Hepsinin gitmesini bekleyeceğim. Dur lan, egg timer var mıydı bize? Var.
3 tane. Sen bunları fake atacaksın. Sağlı sollu gideceksin. Yılan da senin yürüdüğün yerden takip etmiyor mu? Ediyor.
Evet.
Bismillah diyerek başla.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elini shift'e tut. Geliyor mu?
Ses çıkardım.
Geliyor.
Biraz korkak yapacağız ama yapacak bir şey yok.
Abi nasıl bitirelim başka bir şekilde? Oy. Ağaç oldu. Sen bir tekrar baksana topa. Değil. Ya abi senin orada ne işin var ya? Koruma mısın? Neyse. Allah'a dua edeceğiz birkaç dakika herhalde. Git git git. Sağa dönüyor. Hızlı git, hızlı, korkma.
Bismillah.
Maskeyi tak. El fenerini kapat.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bitiriyoruz. Bitirdik.
Bekle daha.
Bitirdik. Oo. Oh.
Arkadaşlar bitti.
Oo.
Kapat. Oy arkadaşlar bitti.
Oy.
Huhuhu. Bunu da ben bitirdim.
Otur.
O. New level. Ay yanlış bas.
Tekrar gir. Bir. Gir gir. Ona gir ona.
Tamam.
Confirm.
Oo, Ahmet.
Ben oynayayım mı?
Tamam, bu videoyu burada kapatak. Yeni bir video açarız.
Minecraft.
Yok şimdi. Lan gene kapan, neyse arkadaşlar.
Abi eski sürümü bu ya.
Allah bilmiyorum. Arkadaşlar en zor bölümü bitirdik. Poolrooms'u bitirdik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.